Arkadaşlar merhaba. Bugün Safting'in muayeneden kalmış. Balatalarını değişeceğiz. Fren merkezini tamir edeceğiz. İşleme başlayalım. Hadi bismillah. Balata çıkartıyoruz arkadaşlar. Numarası yüz yetmiş birdir balatanın. Fren diskimizde problem yok. Yüzey yamuk veya bozuk olsaydı disk tornası yapma gereği duyacak. Ayarı düşürüyoruz şu anda. Bu ses duyduğunuzda ayar düşüyor demektir. Eğer bu ses gelmiyorsa fren merkezi kilitlemiş demektir. Balatamız bitmiş ve incelmiş gördüğünüz üzere. Yeniyi göster. Yeni balatamız da bu. Kalınlığı, kalitesi bir numara. Dur dur. Karşıda fren merkezi sökeceğiz ya. Tamam. Yeni balatayı yeni oturtuyoruz. Tatlı bir şekilde geçmesi lazım. Aposto pim alayım. Nereden mi? Parçaların hepsini yenisini takıyoruz efendim. Şu an işlem tamam. Fren ayarı yapacağız. Gel bakayım böyle. Evet arkadaşlar, balatayı taktık. Şu an ayar yapıyoruz. Ayar yeri burası. Ayar yine saat yönüne sıkıyoruz. Sıktık, sıkıyoruz. Evet, ayar zorladı. Şu an ayar en sonda. Normal ayar yapacağız. Sökmeye bir, iki çift yapıyorsunuz, tamamdır. Ayar normal. Dixie frenlerde burada. Arkadaşlar bu da sol arka teker. Muayeneden kalmış, fren basmamış. Bunun fren merkezine bakacağız. Diski yakmış, balatayı yakmış gördüğünüz üzere. Gerekirse torna edeceğiz diski. Öncelik kurtarmamız. Amcam dandik balata da attırmış, yanmış balata gördüğünüz üzere. Gördünüz mü? Yanmış. Şimdi fren körünü söküyoruz. Arızaya bakmak.